1000 yıllık adeti çekti çıkarttı. Yetmedi. Ona bu kadar emek veren amcasını uluların karşısında puç etti bıraktı. Toprak başımıza toprak.
Puç olan çabuk dirilir efendim. Vallahi bizim size itimadımız tamdır Mürşit Hazretleri. Allah'a şükürler olsun.
Efendim,
Ha, Naim Efendi.
bir maruzatım olacaktı ama şimdi ben bugün o kafir doktorun evine gittim kızımı görmeye. Beni savcıyla tehdit etti. Bir telefonumla seni içeri attırırım dedi. Ya kanunda korktuğumda değil ha. Vallahi de billahi de dergahımızın salahiyetinde susmuşum. Benim kızımsa sizin de gelininizdir. Kızım o kafirlerin evindeyken rahat değilim Mürşit Hazretleri. E şimdi Meryem desen evde.
Yahu Naim Efendi! Yeter ha! Geldiğinizden beri ne laklakınız bitti ne taktakınız ya! Ben burada nelerle uğraşıyorum, sen bana ne diyorsun? Derdiniz bitmiyor, çileniz bitmiyor, bitmiyor oğlum bitmiyor ya! Ya sizi memleketten buraya getirdiğim güne de, o arabaya da, lastiğine de lanet olsun! Tövbe estağfirullah ya Rabbi, tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Şu mübarek çatının altında bana beddua ettirdiniz ya. Gideyim abdestimi alayım ben. Ağzımı mı yıkayayım ben sizin önünüzden ne yapayım ya? Cüneyt Efendi'ye ne vakit 999 gün bir tane hücreye tıktım. Ondan sonra sizinle de ilgileneceğim. Söz. Yoksa hala burada mısın?
Hocam.
Sakın. Herkes haddini hududunu bilecek. Dergah burası dergah.
Ya gel gel. Hasbinallah. Ya gel Naim Efendi. Ya gel. Allah Allah ya. Ya Naim Efendi sen de ha. Dert bir değil iki değil. Sen de hemen kayığa biniyorsun ya. Ya biraz sakin ol, biraz sabret. Ya kırmızı kar yağmasını beklemeyeceğiz ha kızımızı kurtarmak için. Sen bana niye güvenmiyorsun ya? Hasbinallah ve nimel vekil ya. Ya tamam tamam. Ben konuştum, avukatla ilgilenecek. Ama zamanı var. Sabredeceksin. Ya o küffarın eline bırakmayacağız diyoruz kızımızı. Ne olmuş? Eşkıya düzen miymiş bizim kızımızı alıkoyacak? Geçti o vakitler Naim Efendi, geçti.
Ya Adele söyle ha.
Geçen anladıydım ya, yazıhanede şey...
Ya tamam tamam. Anladım. Hı.
Sizinki olmayaydı.
Ya Naim Efendi, beylik tabancası değildir ha. Bende bundan çok var. Al. Yakıştı.
Efendim Zeynep Hanım anne geldi.
Nerede?
Validesinin evine geldi. Lakin doktor da var yanında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.